Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 3 Temmuz Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün görev ve sorumluluklarınız biraz gündemde olabilir. Özellikle günün ilk yarısında biraz yorulabilirsiniz, koşturmacı içerisinde olabilirsiniz. Üstleriniz veya otorite konumundaki kişilerle sık sık bir araya gelmeniz, eski projeler veya yarım kalmış işlerle ilgili onlarla konuşmanız gerekebilir. Konsantrasyonunuzu üst seviyede tutmaya çalışın. Pek çok işi bugün halledebileceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 3 Temmuz Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay gün boyu Boğa burcunda ilerleyecek, kararlı, sabırlı, güvenli enerjiler verecek güne. Öğle saatlerinde Boğa burcundaki Ay ile Merkür arasında sekstil bir açı var. İletişimlerimizde destekleyici olacaktır. Bugün gökyüzünün konumu şartların düne göre daha yumuşak ve ılımlı olduğunu gösteriyor. Daha pozitif enerjiler söz konusu. Boğa burcundaki Ay akşam 18.52'den itibaren boşlukta olacak. Bu saatten itibaren yeni girişimler, önemli toplantılar, anlaşmalar veya alışverişler için şartlar çok uygun olmayabilir. Yarını beklemek daha doğru olacaktır. Ay yarın 12.25'te İkizler Burcu'ndaki ilerlemesini sürdürecek. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.